Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle iki çarpı üç çarpı üç A beş çözümler yapacağım ve on abone özel bu videoda anladınız. Evet, başlıyorum. Bu arada buradan bakarak siz de sürelerinizi yorumlara yazabilirsiniz bu algoritmalarla. Bu arada on abone özel yaptım bunu. Evet. Inspection'ı başlattık. Hemen. Bu arada üç çarpı üçte biraz yavaşım. Şansıma direkt yirmi yaptım. Normalde ben sub otuzum. Küpümden dolayı olabilir sub otuz olmam. Ee, bu arada şu anki şimdiki hedefimiz yirmi. on on arttıracağız. Şu anki hedefimiz yirmi. Ve yorumları yazın. Ee, bu videonun yorumu açık değilse de başka bir videoya yazın. Başka bir videonun yorumlarına yazın. Küp koleksiyonu mu çekeyim yoksa A beş çözümler mi çekeyim? Yorumları yazın. İkinci çözüm otuz yedi seksen dokuz. Evet, başlıyorum. İncele inspection'ı açtık. Şimdi oh, artı hızlı oldu biraz. Artı hızlı oldu da.
otuz dört yirmi yedi. Bu arada sanırım bestim yirmi dokuz olacak. Bu arada bir duyuruda bulunayım. Artık sadece haftada bir video atabileceğim sanırım. Çünkü bildiğiniz gibi on iki Eylül'de okullar açılıyor. O yüzden sadece haftada bir video atabilirim. Ee, bir de şöyle bir şey diyeceğim. yirmi abonede belki soru cevap yapabiliriz. O yüzden sorularınızı sormayı unutmayın. Şimdi videoya dönelim. Evet. İnceliyorum. F T'lim biraz yavaş oldu. Bu da küple alakalı herhalde. Küp biraz fazla takılıyor. Zaten gun küp alacağım. En kötü bu oldu herhalde. üç yirmi altı. Öf, page göremedim ya. Bu arada soranlar olursa Advanced O L L'im. Full O L L değilim. Sadece birkaç algoritma biliyorum. Mesela bildiğim durum çıktı. Ve One Look P L L'im. kırk altmış beş. Ya ne oluyor bana? Bu arada dördüncü çözüm, şimdi son çözüme geçiyoruz. Sonra da ekstra iki. Evet, inceliyorum. Evet, tamamdır.
Pe- Pili göremedim ya. Yanlış tuttum. Bu en yavaş olacak olabilir. İleride P L skip falan olmazsa. Öyle skip geldi sanırım. Tam görmedim. Şimdi ekstra iki zamanı. Yok artık. Şu ana kadar yaptığım en hızlı artı bu olabilirdi. otuz iki elli bir. Şimdi ekstra iki. Evet. Bu arada her renkten artı da yapabiliyorum. Ama hep en yakın beyaz geliyor. O yüzden yani her renkten artı yapabiliyorum. Türkiye'de her renkten artı yapabilen çok küpçü yok sanırım. Öyle skip geldi. Evet. Evet, beş, yirmi. Şimdi yirmi beş yaptım. Durduramadım. yirmi altı oldu ama yirmi altı diye sayacağız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara sorularınızı bekliyorum. Bay bay.